Merhaba arkadaşlar, bugün size salıngaç yapımını göstereceğim. Herhangi bir blok alacaksınız. Ee, e, ayağınızda bu olacak. Ee, böyle şeyleriniz olacak. Yalnız bu hexxit gördüğünüz gibi. Hop. Sonra oraya tepeye fırlatacaksınız. X'e bas. X'e bastığınız anda şöyle e, sizi çekmeye başlayacak. Siz öne doğru gidin. Bir süre sonra bu ıı, bitecek. Bitecek. Hop. Şöyle, şöyle olacaksınız. Yere değdiğimde değmiyor. Şöyle. İşte böyle yere saplanacaksınız. Ee, tekrar X'e basın. Ee, tabii en üst köşede olmanız gerekiyor. Artmanız gerekiyor. Sonra X'e. Hop, hop. Olmuyor, olmuyor. Pardon arkadaşlar, bir sorun çıktı. Aha oldu. Havadayken yapmayı yapın. Havada olmayı gerekiyor. İşte bu yüzden ayakkabı gerekiyor. Bu ayakkabı gerekiyor. Böyle salıngacımız bu işte arkadaşlar. Her, e, bu olmayabilir. Başka şeyler de olabilir. E, bence çok güzel bir şey. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın kodlarla alakam olacak. Bay bay.